Aynı ritimle dans eden, aynı anda aynı hareketleri yapan ve aynı havayı soluyan insanlarla bir arada o enerjiyi paylaşmak çok keyifliydi. Belediyemize teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Evde kapalı kaldık, sokağa çıkma yasağından hareketsiz kaldık. Çünkü bizler spora alışkın insanlarız. Fakat belediyemizin yaptığı bu etkinlik çok çok mutlu etti. Gerçekten çok mutluyuz. Her şeyinden minnettarız. Çok teşekkür ediyorum.